Hobidaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Onur Erbey. Bugün Duygu maalesef yok. Çalışıyor. Cumartesi günü de çalışıyor maalesef. Merada değiliz, evdeyiz. Evin balkonundayız bugün. Tam olarak ortamı benim için güzel, havadar. Aşağıda çocuklar top oynuyor. Basketbol sahası var vesaire. Dışarıdan gelecek sesler için şimdiden kusura bakmayın. Kıyıdan olta balıkçılığı ile ilgili bir video serisi yapalım dedik. Hem yeni başlayanlar için olsun bu, hem de uzman balıkçılık yapanlar için de aynı zamanda bir seri olsun. Ve bu konuda da yani umarım yardımcı olabiliriz. Yeni başlayanlar için de olur, uzmanlar için de olur diyelim. Kanalımızda kıyıdan olta balıkçılığına dair videolarımız zaten var. Olmaya da devam edecek. Meralarda gittiğimizde tüm mertebe teknik ve taktikleri anlatmaya, aktarmaya çalışıyorum. Duygu da yardımcı oluyor. Duygu da anlatıyor, aktarıyor. Kanalımızda olta balıkçılığına dair tüm ipuçlarını, noktalarını ve teknikleri aslında sizinle paylaşmaya çalışıyoruz. Bu serimizde de gene bunları vermeye çalışacağız. Amacımız dediğimiz gibi hem yeni başlayanlara rehberlik etmek hem de deneyimli balıkçılara daha ileri seviyede bilgiler sunmak, deneyimlerini daha keyifli ve başarılı hale getirmek aslında. Bizim de yanlış bildiğimiz veyahut da eksik belki de bildiğimiz konular illaki vardır, olabilir. Yani her şeyi biz %100 biliyoruz diyemeyiz veyahut da başka biri de diyemez. Çünkü her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Ben de öğreniyorum. Keza diğer balıkçı arkadaşlar da öğreniyordur. Bir şeyleri öğreniyoruz. Bu konuda yorumlarda buluşuruz. Bizim yanlış bildiğimiz veya yanlış aktardığımız bir şeyler olursa veyahut da sizin de deneyimlerinizle ilgili yorumlarda buluşuruz. Yorumlarda bunları olumlu veya olumsuz tartışalım, konuşalım. Lütfen yorumlarınızı yapmaktan kesinlikle çekinmeyin. Video serimizin amacı olta balıkçılığını öğrenmek isteyen herkese aslında yardımcı olmak. Olta balıkçılığına yeni başlayanlar için temel bilgilerden başlayacağız anlatmaya ve harika aslında hobinin çıkartmayı bunlara da hedef haline getirmek istiyoruz. Umarım bu konuda dediğim gibi ilk başta yardımcı olabiliriz. İzmir'deyiz tabii ki. Videonun içeriğinde İzmir'deki diyelim hangi balıklar var, hangi balıklar yakalanabilir, bizim anlatacağımız özellikle surfcasting disiplininde neler yakalanabilir. Bunları aslında anlatmaya da çalışacağız aynı zamanda. Bu serisi boyunca ele alacağımız konular şöyle olacak. Yani olta balıkçılığına giriş, işte olta nedir? Yeni başlayanlar için tabii ki ekipmanları bir tanıtmamız gerekiyor. Bu konuda bu arada çok fazla talep de istek de geliyor. Hem abonelerimizden geliyor hem özelden geliyor. Bana, Duygu'ya soruluyor bunlar. Balık avı teknikleri aslında birçok da balık avı tekniği var ama biz direkt surfcasting disiplininde aslında av yaptığımız için buna değineceğiz.
Tabii benim bir de küçük bir hobim var. Yani hobinin içerisinde küçük bir hobi var. Kefal avlamayı çok seviyorum. <laughs> O da isterseniz ona da değiniriz ama çok da bir şey yok aslında o tarafta teknik vesaire anlamında. Ondan sonra balık avı ekipmanlarını tabii ki. Ekipmanlarımız neler? Doğru ekipmanlar, yeni başlayanlar doğru ekipmanlarla ilgili bilgileri vermeye çalışırım. Tabii benim bir dükkanım yok. Malzemem de kısıtlı aslında. Direkt bendeki malzemelerle veya benim kullandığım malzemeler şeklinde malzemeleriniz olduğu zaman avcılığı da yapabiliyor olacaksınız aslında. Hatta daha temelde de 3-5 malzeme aslında yeterli oluyor. Bunların hakkında detaylı bilgileri aktarıyor olacağız. Dostlar şöyle, ben uzun zamandır balık tutuyorum. Ama kamış oltayla tanışmam yaklaşık 3-4 yıl oldu. Ondan öncesinde çocukluğumdan beri aslında av yapıyorum. Sadece olta ile değil, dalış da yapıyorum. Serpmeyle de avlanıyorum. Bunların da ağ attığımız, ırk çektiğimiz zamanlarda oldu. Ali Ağa'da çocukluğumdan beri, daha bebekliğimden beri diyeyim ve bir tane hatta anımı da paylaşayım, çok ufak böyle. Babam da herkesle paylaşmayı da çok sever bu anımı. Güzelhisar çayı var Ali Ağa'da. Yani bilenler biliyordur. Eskiden orası tabii şu anda ağzı çok açık ama eskiden kapalıydı orasının ağzı ve orada barakalar vardı. Biz de barakalardan bir tanesinde kalıyorduk. Bizim barakamızdı yani. Neyse oradaki denizle çayın birleştiği yeri babamlar, abilerimiz oradaki işte amcalarımız hatta ben tabii küçük bebekken diyorlardı çayı ve içeriye giren çıkan levrek, işte ne bileyim topan, kefal bunları su yaptığını ve su yaparak balığın geldiğini takip edip işte serpmelerle yakalıyorlar falan. Ben de 3 yaşlarındayım. Yani bundan herhalde 35-36 yıl öncesinden bahsediyorum. Neyse gidiyorum ben bir tane plaj avlusunu alıyorum. Bakıyorum bizimkiler ne yapıyor? İşte eğilmişler, çömelmişler balık onları görmesin diye serpme atacak hepsi. Ben de eğilmişim. Elimde iki elimle öyle havluyu tutmuşum. Bir parçasını ağzıma da almışım. Serpme tutuyorum yani aslında bakarsanız. Onunla balık yakalayacağım. Yani 3 yaşında çocuk işte. Yani balık yakalama hevesi buradan geliyor aslında. Ta o zamandan geliyor. Tabii bunlar büyük bizimkiler görüyorlar balığın su yaptığını. Hadi derede koşturuyorlar, şeyde çayda koşturuyorlar şapur şupur. O serpmeleri atıyorlar. Ben de tabii koşturuyorum, koşturuyorum, koşturuyorum. Atıyorum havluyu. Rüzgar var. Havlu tabii ben ileri atıyorum. O uçuyor gidiyor falan. <laughs> Böyle deneyimlerim var yani. <laughs> Balık yakalamaya çalışıyorum. İlk balığımı da bu arada gene böyle bir aslında şeyle yakaladım. O da şöyle oldu. Ali Liman'a gitmiştik. Babam olta atıyor. İşte ben de yanında öyle eğleniyorum. Çocuğum gene. Sırada bir tane böyle ağ parçası buldum. Atmışlar böyle kesik, yırtık pırtık. Neyse ben onu buldum. Ucuna işte taş bağlaya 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 bağlaya. Ben dedim kendime ağ yaptım falan diye. Aldım neyse onu. Babam da tabii benimle dalga geçiyor bu manyak falan diye. Amcalara gidiyor söylüyor. Bak diyor kendine diyor ağ yapmış balık yakalayacakmış falan. Ben gittim çaya, çayın kenarına. Habire atıyorum, çekiyorum, atıyorum, çekiyorum, giriyorum, alıyorum avı vesaire. İşte balık yakalamak derdimiz falan derken öyle denk gelmiş. Nasıl denk geldiyse bir tane gamik böyle şöyle küçücük kefal yavrusu. Ondan sonra Tabii ben bir sevinç hemen aldım koştura koştura. İşte ilk balığım benim öyle yakaladım. İşte o zamandan bu zamana baktığımızda avcılık serüvenimiz geliyor. Yani her yaz dalarım. Serpmeyle olta serpme atarım. Olta atarım. Tekneyle çıkarız, tekneyle de olta atarım vesaire. Deneyimlerimizi de böylece aktarırız sizlere. Benim serüvenim aslında bu şekilde baktığınızda. Duygu kim? Duygu da aslında tabii ki benim eşim. Duygu da yaklaşık 2 senedir atmaya başladı. Balık tutmaya da başladı. Benden bence daha şanslı bu arada. <laughs> Nasipli. Çünkü benim yakalayamadığım balıklar ona basıyor <laughs> falan böyle. Ona da bilgi birikimimi mümkün olduğunca aktardım. Bazı videolarda o da arkada bilgi vermeye çalışıyor. Haricinde kardeşim var. Kardeşimin erkek arkadaşı var, Emek. Onlarla da birlikte av yapıyoruz, yapacağız. Emek şu anda Almanya'da. Almanya'dan geldiğinde onlarla da av yapıyor olacağız. O zaman da bütün teknikleri, taktikleri paylaşıyor olacağız gene. Dostlar şimdi şöyle, olta balıkçılığı su kenarında, bu dere de olabilir, göl de olabilir, yani deniz de olabilir, nehir de olabilir, çay da olabilir. Yani balık bulunabilen ya da bulunabileceğini düşündüğünüz aslında su kenarındaki baraj da olabilir. Hatta veyahut da diyelim tekne olur, bot olur artık neyse, hani suda gidebilen herhangi bir şeyle bir olta yardımıyla aslında balık tutma sporu. Genellikle de zaten bu sporun amacı dinlenmek, keyif almak, doğayla iç içe olmak. Böyle bir hobi de. Hobi demek de doğru mu bilemiyorum. Çünkü hobi olabilir. Ne bileyim aşk diyenler var, tutku diyenler var. Herkese göre değişebilir ama normalde tabii ki hobi yani. Bunu herkes yapabilir mi? Tabii ki de herkes yapabilir. İlk seride bahsettiğimiz gibi yani ben daha 3 yaşlarında, 5 yaşlarındayken balık avlayacağım diye neler yaptığımı paylaşmıştım sizlerle. Ben meralara gittiğimde böyle ufak çocukları görüyorum. Ellerinde küçük oltalar oluyor, kamış oltalar oluyor. Babaları onlar için almış veya ne bileyim ailesi almış veyahut da kendisi bir şeyler yapmaya çalışanları görüyorum falan. Acayip mutlu oluyorum, seviniyorum, anlatıyorum onlara. Güzel. Dolayısıyla yani 7'den 70'e herkes yapabilir. Benim kendi yeğenim var. Ona da ben bir tane yeni olta aldım. Aldığım olta bu arada benimkilerden daha pahalı. <laughs> Özellikle belirteyim. Ona da şimdi aşılamaya başladım. İnanılmaz seviyor bu arada o da balıkçılığı. Onunla da videolar gelecek, çekeceğiz. Herkes yapabilir yani. Kadın da yapabilir. Erkekler de yapabilir. Çocuk, yaşlı. Yani bu hobinin sınıflandırması bence yok. Öyle diyebiliriz. Ekipman olarak tabii ki ilk başta bir tane kamışımız olması gerekiyor. İlk başlayacaklar için direkt kamış olması gerekiyor mu diye sorarsanız hayır. Biz işte surfcasting disiplini veyahut da ne bileyim spin olta atmak istiyorsunuzdur. Ya burada aslında öncelikle ben nasıl avlanmalıyımı kafanızda belirlemeniz gerekiyor. Çünkü hepsinin farklı farklı ekipmanlara, hepsinin farklı farklı işte yemine kadar, ipine kadar, misinasına kadar, kurşununa kadar her şey değişiyor. O yüzden yani ben surfcasting disiplini ile avlandığım için bunun hani ekipmanlarından bahsedeceğim. Bunun için tabii ki önce bir tane olta kamış aslında baktığımızda temel bir surfcasting kamışı denebilir.
Daha sonrasında makine, olta makinesi ya da makine, karada deniyor. Yani çeşitli yörelerde çeşitli isimleri ve söylemleri var. Olacak. Kurşun, yani avlanma çeşidine göre işte dediğim gibi şamandıra olabilir vesaire olabilir. Ama bizim için kurşun, surfcasting yapıyorsak kurşun. Kanca deniyor, iğne aslında. Kanca ve iğne. Yem ve işte diğer ekipmanlar işte nedir? Kesme aleti olabilir, kepçe olabilir, işte tripod olabilir, olta çantası olabilir vesaire. Temel ekipmanlar da bu şekilde. Toplayacak olursak olta, makina, misina, kurşun, iğne, yem olduğunda balık yakalamaya aslında hazırsınız demektir. Diğer saydıklarım da zaten ek olarak ihtiyaç durumuna göre alınabilir veya alınmayacak şeylerdir. Dostlar, surfcasting dediğimiz aslında kıyıdan uzağa, mümkünse de dalgaların ötesine hatta diyelim, uzun atışlar yaparak balık avlama tekniği. Bu yöntem için tabii biz genellikle uzun kamışlar kullanıyoruz. 4.20 benim kullandığım mesela işte kamış. Teknik olarak da anlatacağım, aktaracağım hepsini. Hedefimiz de aslında daha büyük balıkları yakalayabilmek. Ağır kurşunlarla bu tekniği gerçekleştiriyoruz. Ve malzemelerle ilgili çok genel bir hani girişte detay vermiştim ama şimdi şöyle, olta kamışı dediğimiz mesela bizim dediğimiz gibi uzunluğu surfcasting için ortalama 3.6 metre, ya 3 metre de olur. Çünkü mesela Duygu 3 metreyle atıyor. 80 metrelere kadar atılabiliyor. Belki daha fazla da gidiyordur. Tam ölçmedim bu arada. Doğrusu da aslında 3.6 gibi olabilir. 3.6 metre işte ve 4.5 metreye kadar gidiyor. Oltanın orta veya hızlı aksiyon kamışlar dediğimiz aslında kamışları tercih ediyoruz. Oltanın ucunun bir özelliği. Bunların detaylarını hep vereceğim kamışımızı gösterirken ve anlatırken. Güçlü kamışlar, ağır kurşunlar dediğimiz gibi büyük balıklarla aslında ne diyelim başa çıkabilmek diyeyim. <laughs> Çıkabilmek için önemli yer ve sağlıyor. Yani kötü bir oltaya büyük bir balık bastığında tasmalarken de olabilir, balık çekerken de olabilir, fark etmez. O gücü uyguladığında yani kamışınız çat diye kırılabilir. Malzemesi vesairesi kamışlarında önemli. Olta makinesi dedik. Olta makinesi ile ilgili de bizim tarafta baktığınızda büyük ve güçlü makineler kullanıyoruz. İşte nedir? Minimum aslında böyle 6-7 binde başlıyor. Bunlar makinenin kafası aslında diyoruz biz. Kafasının büyüklüğü 6-7 binlikle başlıyor. Genel olarak aslında baktığınızda da 8'den işte 10-12'ye kadar. Benim kullandıklarımda bir tanesi 8, bir tanesi 9 binlik kafalar. Orada işte bilya sayısı da, rulman bilya diyelim, sayıları da önemli oluyor. Bunların hep dediğim gibi teknik detaylarını aktarıyor olacağım. Kapasiteleri önemli oluyor makinalarda. Makinenin geniş bir misina kapasitesine aslında sahip olması gerekiyor. Çünkü uzak mesafe atış yaparken yani kaç attığınız önemli değil ama şöyle düşünün. Attınız, herhangi bir şekilde bir şey oldu ve misinanız koptu varsayalım. Sizin sardığınız Yani misina benimkinlerde mesela 300 metre, hatta 300'den daha fazla sarıyorum ben. Yani koptuğunda tekrar bir ucuna lider yapıp atma şansınız oluyor. Eğer kısa olursa, örnek veriyorum 150 metrelik bir misina sardınız. Attınız zaten 100 metre, 150 metre ya da 130 metre neyse atıyorsunuz. Koptu diyelim. Bir dahaki sefere atış yapma şansınız yok. Bütün misinayı tekrar değiştirmeniz gerekiyor. Makinenin ip sarma kapasitesi de önemli. Surfcasting atış, uzağa atış dedik. Uzağa atış için misinanın kalınlığı önemli. Şöyle, kalınlık eşittir balığın büyüklüğü veya çekebileceğiniz büyüklükteki balığa göre değişiyor ama surfcasting'de atarken ne kadar ince misina o kadar uzağa atışta da. Yani dolayısıyla hem avantajı var hem dezavantajı var surfcasting'de. Şöyle, ince misina çok uzağa atıyor. Dezavantajı çok büyük balık gelirse belki misinayı kopartabilir. Burada teknik taktik çok önemli. Ben örgü ip misina kullanıyorum. Monofilament kullananlar var. Kesinlikle önermiyorum, tavsiye etmiyorum. Bunları anlatacağım neden olduğunu. Kurşun genellikle 100 ile 200 gram arasında kurşunlar değişiyor. Bu da tabii şöyle değişiyor. Rüzgarın ve aslında dalganın da durumuna göre ayarlanabiliyor yani. Tabii ki oltanızın kaç gram kurşun attığı da önemli ya da atabildiği de önemli. Kurşun olarak fırlatma kurşunu deniyor aslında. Torpil şeklinde kurşun şekli. O daha hızlı rüzgarı deldiğini düşündüğümüz için o şekilde kullanıyoruz biz. Onlar da fırlatma kurşunu deniyor zaten. Bir de piramit kurşun kullananlar var. Piramit kurşun ben hiç kullanmadım. Amacını da bilmiyorum. Yani orada da benim eksikliğim. Yaygın olarak ama bunlar kullanılıyor yani baktığımızda. Kanca ve iğne konusuna baktığımızda aslında yani biz iğne diyoruz Ege bölgesinde ya da İzmir'de diyelim ama farklı yörelerde kanca da diyebiliyorlar. Kancanın da ya da iğnenin de diyelim büyüklüğü veya çeşidi aslında yakalamak istediğiniz balığın türüne göre değişiyor. Fakat biz genellikle büyük iğneler kullanıyoruz. Yani büyükten kastımız da 1 numara iğneler kullanıyoruz. 1 numara iğneler çok küçük olmamakla beraber hedeflediğimiz balıktan daha ufak boyları da alabiliyor. Zaten büyük balıkları alabiliyor. Orada herhangi bir problemimiz olmuyor. İğnelerde ya da iğne çeşitlerinde benim kullandığım iğne marka olarak Fudo, gösterim çeşitlerini 4107 kullanıyorum. 4701 kullanıyorum. 1601 kullanıyorum. Duruma göre değişiyor. Ama iki tane kanca çeşidi var aslında temelde bizim kullandığımız. Normal bir tanesi bildiğimiz kanca aslında ya da iğne. Başka bir şey değil. Bir de ağzı daha böyle içeriye doğru olan ve balık bastığında tasmalamaya gerek kalmayan iğne Circle diye geçiyor. Circle iğne diye geçiyor o da. Circle'da zaten çember gibi olduğu için hani ismi oradan geliyor. Ucu bayağı böyle içeriye kıvrık. Oradan geliyor. Bunlar da tasmalamaya çok gerek kalmıyor. Kendi balık alıyor. Onun haricinde surfcasting'de tabii ki yem önemli. Yemde canlı yem çok önemli bizim için. İşte burada deniz solucanı, boru kurdu, kırmızı kurt, ne bileyim kalamar, karides, balık filetosu gibi yemler, Nes, mamun, madya, normal midye deniz kenarından toplayabileceğimiz. Yani yapay yemler de var. Bunları da kullananlar var ama ben çok tercih etmiyorum açıkçası. Balık alınabildiğini de bilmiyorum yani yapayla alabiliyorlar mı ya da alınmıyor mu? O yüzden o tarafta yorum yapamayacağım. Casting'de teknik ve taktik aslında en önemli unsurlardan diyeyim bir tanesi ya da birkaç tanesi diyelim. En önemlilerinden biri de tabii ki atış tekniği. Bu atış teknikleri değişebiliyor. Cast dediğimiz işte baş üstünden atma şeklinde atış var. Ben keza öyle atıyorum. Pendulum var. Penduluma benzer başka atış çeşitleri, teknikleri de var. Pendulum dediğimizde işte aslında yandan çaprazlama ama sarkaç aslında atış deniyor. Yani o kurşunu sallayıp ondan sonra atma şeklinde oluyor veyahut da yandan direkt atma gibi düşünebilirsiniz. Ama en yaygın olarak kullanılan aslında benim de kullandığım baş üstünden atış denebilir. Yemin hazırlanması da çok önemli surfcasting'de. Yem hazırlamalarına baktığınızda bizim videolarımızda var. Mümkün olduğunca bunları paylaşmaya çalışıyoruz. Çünkü önemli iki detay. Birincisi bunların atış, ikincisi de yemin nasıl yem şişine sarıldığı, yeme, iğneye yemin nasıl takıldığı, kancaya ya da iğneye de diyelim düzgün takmamız gerekiyor. Farklı yemlerde olsa düzgün takıp balığın aslında canını ve iştahını kabartması gerekiyor bu yemlerin. Avlanacağımız zaman tabii ki önemli noktalardan bir tanesi de zamanlama. Yani yeni başlayanlar için özellikle burada belirtiyorum. Kış aylarında olta almayın. Mesela evet ben de kışın defalarca gittim. Gece gittim, gündüz gittim, işte sabah suyuna gittim, akşam suyuna gittim. Hani balığın yapabileceği her zamana uygun zamanlarda mesela ava gittiğimde ben birçok kez geri boş döndüm veyahut da belki bir belki iki balıkla gittim. Havalar ısındığında İzmir için söyleyeceğim özellikle. Şöyle söylenir yıllardır. İğdeler çiçek açtığında, Mayıs ayında iğdeler çiçek açtığında balık kenarıya yaklaşır. Özellikle çıpralar kenarıya yaklaşır. Granyozlar gelmeye başlar. Balıklar da girmeye başlar. Ve av sezonu da başlar açıkçası. Ta ki işte Eylül'e Ekim'e kadar. Bu zamanlar aralıklarında İzmir için bahsediyorum. Oltanızı alırsanız herhangi bir kıyıya gittiğinizde herhangi bir yemle çok rahat balık avlayabilirsiniz. Yani özellikle yeni başlayacaklar için söyledim. Çünkü yeni başlayanların şöyle bir hatası oluyor. Heves ediliyor. Evet, çok güzel bir hobi gerçekten ama gidip de balık yakalayamadan sürekli git gel git gel git gel ve şey diyorlar yani ben bu işi beceremiyorum. Yo, siz bu işi becerebilirsiniz. Yani herkes bu işi becerebilir. Sadece bunun zamanlaması çok önemli. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Hani biz ekstra şey yapmıyoruz yani. Herhangi bir şey yapmıyoruz. Balıkların orada olduğunu bilerek ya da gitmiyoruz. Sadece zamanlamayı birazcık tutturmaya çalışıyoruz mümkün olduğunca. Tutturursak da zaten balıkları yakalayabiliyoruz. Yakalarsak ne ala.
Benim videomda mesela bir tanesinde çok güzel bir deniz var. Gittik ama bir tane bile balık yok mesela. Çok enteresan. Yani olabiliyor. Bunları biz de yaşıyoruz. Yaşamıyor değil. Ama balığın zamanlaması nedir? Genel olarak sorarsanız zaten herkesin ağzında sabah suyu ve akşam suyu. Evet, sabah suyu ve akşam suyunda genellikle balık avlamaları daha verimli oluyor. Gerçekten de öyle. Kıyıdan balık avında tabii dikkat etmemiz gereken konular da var. Birincisi kendi güvenliğimiz bir kere her şeyden önce. Dalgalar ve akıntılara aslında deniz koşullarında özellikle dikkat etmek gerekir. Tehlikeli durumlarda yani av yapmaktan bence kaçınılmalı. Geçenlerde ben belki bir hata yaptım mesela. Çok dalga vardı. Bir balık alacağız diye o kayalıklara indik vesaire. Balığı aldık mı? Evet aldık ama <laughs> tehlikeye de girmiş olduk. Özellikle yeniyseniz ve o heyecanla aklınıza her şey gelebilir. Yani taştan kayabilirsiniz vesaire. Tehlikeli, güvenli olması açısından bunlara dikkat etmek gerekir. Ama en önemli konu şu: güneşten korunma. Bu çok önemli. Güneşten korunmak için kesinlikle bir şapka vesaire bir şey olması gerekiyor. Eğer gündüz özellikle av yapıyorsanız şapkasız kesinlikle çıkmamalı. Mümkünse güneş kremi sürülmeli ve kış hava şartlarına göre veyahut da yaz hava şartlarına göre ve av yapacağınız bölgeye göre de uygun kıyafetler vesaire giymek doğru olacaktır. Çevreyle ilgili de tabii ki balıkçılık malzemelerimizi hiçbir zaman yem artıklarımızı yani doğada bırakmamamız gerekiyor. Sonuçta bizler bu işi hobi olarak yapıyoruz ve genelde benim gördüğüm hobidaşlarım sağ olsunlar hepsi bu konuda gayet çevreye duyarlılar, çöplerini bırakmıyorlar. Yani yazın özellikle çok fazla kamp yapıyoruz. Kamp alanlarına gittiğimizde veyahut da ne bileyim kendimiz hani hiç ellenmemiş bir bakir yere gidiyoruz. Ama orada bile mesela çöplerle vesaireyle karşılaşabiliyoruz. Mümkün olduğunca doğaya da olmamız gerekiyor. Doğal yaşama ve ekosisteme aslında zarar vermekten kaçınmamız gerekiyor. İzmir'de gel hani surfcasting veyahut da olta da denebilir ama surfcasting de bizim temelimiz. Yapılabilecek bölge veya alanlarla ilgili ben Foça'yı çok seviyorum. Dalga kıranlar var Foça'da. Oralarda olabilir veyahut da kayalık bölgeleri var. Kayalık bölgelerde de olabilir. Büyük balık için çok ideal. Güzel balıklar da var bu arada bizim denizlerimizde. Foça denebilir ama Foça'da şöyle de bir şey var. Kayalık olduğu için çok fazla takılma şansı da oluyor. Bunun yanında Çeşme, işte Altınkum ya da Pırlanta plajı gibi bölgeler sessiz ve verimli balık avları yapılabiliyor buralarda. İnsan yoğunluğunun olmadığı zamanlarda diyelim. Burun, Mordoğan tarafları daha az insan yoğunluğu olan bölgelerde mesela daha verimli balık oluyor. O taraflarda çok güzel balıklar olabiliyor. Yani temelde aslında bu kadar genel bilgi olarak vereceklerimiz ekipmanlara geçmeden önce. Bunun haricinde yani balık gerek surfcasting olsun, gerek sahte yemle, jigle Neyle avlanıyorsanız avlanın. Sabır ve biraz da beceri de gerektiriyor tabii ki. Bunun haricinde doğru ekipmanlar, teknikler ile aslında kıyıdan büyük balıklar yakalanabiliyor. Keza biz yakalıyoruz ve aslında bu hobinin de inanılmaz keyfini çıkartıyoruz balık yakaladıkça. Hep yani her gelen balık için açıkçası ayrı heyecanlanıyoruz. <laughs> Öyle de bir şey yani, yıllardır bu işi yapmamıza rağmen çok da keyifli oluyor. Ama videomuzun ilk bölümünü böyle çektik. Ben parça, doğru seçimler nedir ne değildir. Bunların hepsini ikinci, üçüncü duruma göre ileride değiniyor ve anlatıyor olacağız. Genel anlamda ona kadar anlattıklarımızda aslında baktığımızda işte Surfcasting nedir, balıkçılık nedir vermeye çalıştık. Bunların bilgilerini vermeye çalıştık. İzmir'de nerelerde av yapılabilir, bunların aslında bilgilerini vermeye çalıştık. Bu arada unuttuğumuz bir şey var. İzmir'de tabii ki Körfez. Bunu atladık ama yani Körfez çevresi zaten komple boydan boya av yapılabilecek bir alan aslında baktığımızda. Ben daha çok dış Körfez'e doğru yöneleyim ama iç Körfez'de çok av yapmıyorum. Mümkün mertebe yapmamaya da çalışıyorum. İç Körfez'de de yaparsam Güzel Yalı tarafında yapıyorum. Gene aslında çok yanaşmamaya çalışıyorum yani. Araba vapurlarının o tarafta kalıyorum. Daha da içeriye girmiyorum. Genel olarak bu şekilde diğer video serilerimizde de görüşmek üzere. Video serilerimizde bu bahsettiğimiz bütün konularla ilgili kamışımızı, makinamızı, misinamızı, markası, modeli de duruma göre yeni başlayanlar için neler doğru, neler seçmeliler, işte kurşunu, iğnesi, her şeyden bahsediyor olacağız. Diğer video serilerimizde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Herkese rast gelsin. Yolunuzda lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Benim için değerli. Yorumlarda zaten tartışabiliriz dediğim gibi videonun en başında. Aktardığımız bir şey varsa paylaşabilirsiniz. Doğrusunu paylaşırız. Doğrusunun ne olduğunu gerekiyorsa biz yanlış biliyorsak öğreniriz, öğrenmiş oluruz. Herkesin tabii ki bilgisi farklı bu konuda. Like'larınızı bekliyoruz. Esirgemeyin lütfen. Hoşça kalın.